Esselamu Aleyküm değerli kardeşler. Bugün Ramazan'ın altıncı gününden devam edeceğiz inşallah. Yüce Allah Kur'an'ı indirdi ve daha önce hiçbir kitapta bir araya gelmeyen iki büyük şeyi onda bir araya getirdi. Risalet ve mucize. Risalet, insanlara doğru yolu açıklar ve onları Allah'ın rızası ve cennetine ulaştıracak olan yola ulaştırır. O sayılı günler insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği Ramazan ayıdır. Kur'an mucizesine gelince bu mucize son derece önemli bir rolü yerine getirir ki o da Kur'an'a sarılan kimsenin elinden tutup onu karanlıklardan nura, hidayet yoluna çıkarmasıdır. İnsanı Rabbine ulaştırıncaya dek bu yolda onunla birlikte olmaya devam eder. Yüce Allah Kur'an'ın bu iki görevini şu ayetlerde bir arada zikreder. İşte size Allah'tan bir nur ve apaçık bir Kur'an gelmiştir. Allah onunla rızası peşinde olanları selamet yollarına iletir ve onları izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkarıp dosdoğru bir yola iletir. İşte bu Risalet gibi Kur'an'ın görevidir. Onları izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkarıp dosdoğru yola iletir. İşte bu bir mucize olarak onun görevidir. Soru: altıncı cüzden doğruya ulaştıran bir risalet ve değişim mucizesi olarak Kur'an'ın görevini açıklayan bir ayet yazınız. Salih amel. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Zekeriya'nın oğlu Yahya'ya beş şeyi yapmasını ve bunları İsrail oğullarına da yapmalarını emretmesini söyledi. Yahya aleyhisselam kavmine bunları tek tek açıklamaya başladı. Allah size sadaka vermeyi de emretti. Bunun örneği de düşman güçlerinin esir ettiği, ellerini boynuna bağladığı ve boynunu vurmak üzere ileri sürdüğü kimsenin durumuna benzer. Boynunu vurmak için onu yaklaştırdıklarında o kimse canımı sizden kurtarmak için fidye olarak verebileceğim bir şey var mı diye sorar. Ardından az çok her şeyi vermeye başlar. Nihayet canını onlardan kurtarır. Benimle birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ardından az çok her şeyi vermeye başlar, nihayet canını onlardan kurtarır sözü üzerine düşün.
Günahların esaretinden canlarımızı sadaka karşılığında kurtarabilecek miyiz? Kardeşim, canını kaç para karşılığında kurtarabileceksin? yüz lira mı? Bin ya da on bin lira mı? Her birimiz işlemiş olduğu günahları ve bunların karşılığını biliyor. O halde bugünden itibaren vakit geçmeden önce canlarımızı kurtarma yolculuğuna başlayalım inşallah.